Uydu güvenlik ve akıllı ev otomasyonu sistemleri firması üzerine Çağlar Sabancı'ya mikrofon uzattık. İyi seyirler.
Sevgili izleyicilerimiz, İzmir'de birbirinden başarılı iş insanlarını sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Şimdi de yanımızda Çağlar Sabancı var. Hem faaliyetlerini hem de kendisini konuşmuş olacağız. Merhabalar Çağlar Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Hoş bulduk efendim. E, tabii birden fazla iş kolunda yer almak çok zor bir şey.
Evet.
E, nasıl başladı sizin maceranız, sizden dinleyelim.
yirmi yıl önce sektörümüze e, genç bir çocukken atıldık, öyle diyelim. E, yaklaşık yirmi yıldır e, bir firmadan proje sorumlusu artı satış pazarlama sorumlusu olarak bir fiil görev aldım. iki bin yirmi yılı itibariyle e, kendimize artık şirket kurmak istedik. E, FİBBOX Uydu Güvenlik ve Akıllı Ev Otomasyonlar firmasını kurarak sektörümüze katkı sağlamak istedik. Bu bağlamda e, çeşitli projelerde yer aldık. Bu projeleri başarılı bir şekilde bitirerek müşteri memnuniyeti kazandık. Müşteri memnuniyeti bizim için ön planda e, olan bir e, hedefti. Bu hedefimizi çok şükür sağlamış bulunmaktayız. Sektörümüzü geliştirmek adına bazı adımlar atıyoruz e, çeşitli firma arkadaşlarımızla beraber. Buradan e, istihdam sağlamaya çalışıyoruz. Türkiye ekonomisine katkıda sağlamaya, sağlamak e, amacımız. Tabii bunu, e, bunları yaparken sektörümüzde bazı problemler olmuyor mu? Tabii ki oluyor. Biz, bizim sektörümüzdeki en büyük sıkıntılardan bir tanesi de alttan gelen personel problemi.
Kalifiye elemanın eksikliği aslında.
Kalifiye elemanın eksikliği. Evet. Piyasaya ahlaklı, dürüst, işini bilen, işin tabiri caizse mutfağından çıkmış ekip arkadaşları hazırlamak istiyoruz.
Evet, çok önemli bir konuya değindiniz aslında. Ülkemizin en büyük sıkıntılarından bir tanesi bu. Evet. Sizler de bu konuda galiba eğitim vermek e, zorunda da kalabiliyorsunuz.
Evet, zaten biz de bu işin çıraklık seviyesinden geldiğimiz için direkt olarak işin mutfağını da biliyoruz, işin işte salonunu da biliyoruz, nasıl hazırlandığını biliyoruz. Gelen arkadaşlarımızla bu anlamda yardımcı olmak istiyoruz.
Evet, hep konuştuğumuz bir şey var aslında. Teknolojinin iyi taraflarını alırsak bizim avantajımız olur diye.
Evet.
Sizler aslında teknolojinin en iyi taraflarını alan da bir firmasınız.
Evet.
Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Teknolojik alanlarda biz insanların aslında hayatını kolay, kolaylaştırmak istiyoruz. Kendimize bunu görev biliyoruz. Biz ne yapıyoruz firma olarak? Hangi alanlarda faaliyetlerimiz var bizim? Biz akıllı K N X otomasyon sistemleri yapıyoruz. Yani bir e, Vatandaş villa aldığı zaman, lüks bir villa aldığı zaman bu villada her türlü ergonomiyi ona sağlamak istiyoruz. Müteahhitlerimizi bu şekilde geliştirmeye çalışıyoruz. Onlarla istişare yapıyoruz. Neler yapabiliriz, neleri geliştirebiliriz. Bu konularla alakalı fikir alışverişleri yapıyoruz. Tabii ki sadece sektörümüz bu tarafta değil bizim. Faaliyet alanlarımız bu tarafta değil. Biz e, yangın alarm sistemleri, I P kamera sistemleri, interkom görüntülü diyafon sistemleri artı otel T V dağıtım sistemleri yapıyoruz. Bu konularda da kendimizi her anlamda geliştirmek istiyoruz ve bu şekilde yürümeye çalışıyoruz.
Peki Çağlar Bey, bu konuda kriterleriniz neler?
Bu konudaki kriterlerimiz ilk önce bizim için doğru bir proje. Doğru projeyi aldıktan sonra müşteriyi doğru yönlendirme, doğru yönlendirmeyi yaptıktan sonra doğru insanlarla doğru montaj, yani kurulum aşamasını hep birlikte kolayca, kolayca ve düzgün bir şekilde yapmak istiyoruz.
Evet, aslında e, bu sistemlerin hepsi komplike sistemler. Farklı farklı firmalarla çalışmaktansa sizler anahtar teslim projeler üretmiş oluyorsunuz.
Evet, evet, evet. Doğru bir yere geldiniz. Ee, Sonuçta bunların hepsi birbirine bağlantılı. Bir yapıya girdiğimiz zaman burada kamerasından tutun, alarmına, yangın ihbarından tutun, akıllı evine kadar hepsini birlikte anahtar teslim teslim ediyoruz. Öyle söyleyeyim.
Şimdi izleyicilerimiz belki merak edeceklerdir. Bu sistemleri herkes kullanmak ister ama e, yükü nedir? Maliyetli midir?
Her isteğe ve bütçeye uygun sistemlerimiz mevcuttur. E, Kişiler buna çok kolay da ulaşabilir ama istekleri doğrultusunda bu bütçe biraz daha yukarılara çıkabilir ve bizim e, akıllı ev ve K N X tarafına baktığınız zaman bizde sınır yoktur. Müşteri ne isterse, neyi hayal ederse biz ona onu veriyoruz. Öyle söyleyelim.
Evet, e, her şey akıllı artık. Evlerimiz bizden daha akıllı oldular. Evet, e, evet. Bizim düşünemediğimiz şeyleri bile kontrol altına alabiliyoruz. Üstelik uzaktan yapıyoruz bunu.
Uzaktan tek bir telefon tuşuyla biz her şeyi devreye alabiliyoruz. Yani e, vatandaş İstanbul'dan İzmir'e gelmek istediği takdirde işte diyebilir, ben havuzumu doldurmak istiyorum. Havuz da olabilir. İşte ısıtmam çalışsın, ısıtması çalışabilir. İşte e, yağmur yağdığında evimin her yerinde slow müzik çalsın diyebilir. Onu da yapıyoruz. Yani bizde sınır yok.
Yani keyfe keder şeyler de mümkün.
Keyfe kadar. Evet, evet, evet. Hepsi mümkün. Tabii ki bu müşteri, müşterinin isteğiyle alakalı biz de elimizden geldiğince e, kalibremizce onlara cevap vermek istiyoruz.
Evet, e, tabii baktığımız zaman zamanla yarışıyoruz. Artık e, herkes e, çalışmak zorunda. Çalıştığı zaman da evine geldiğinde huzur bulmak, dinlenmek istiyor. Sizler bu konuda da çok büyük avantajlar sağlıyorsunuz. Ben biliyorum ki kahveyi bile istediğimiz saatte içebiliyoruz, hazır edebiliyoruz.
Aynen. Kahvenizi istediğiniz saatte içebiliyorsunuz, süpürge makinesini çalıştırabiliyorsunuz, çamaşır makinesini çalıştırabiliyorsunuz, klimalarınızı kontrol edebiliyorsunuz. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Burada tamamen e, sizin rahatınızı düşünen bir yapıyı size teslim ediyoruz. Öyle söyleyeyim.
Ne kadar güzel.
Evet.
Peki Çağlar Bey, e, bu sistemlerden sonra bir de bunların bakımı gerekli evet. e, ya da güncellemeler var mıdır? Evet. Bu konuda e, destek sağlıyor musunuz?
Teknik ekibimiz zaten profesyonel olarak bu konuda hizmet olarak veriyor. Ee, ne oluyor? Diyelim ki herhangi bir sorunla Biz yirmi dört saat içerisinde mutlaka müdahale ediyoruz. Bunların yazılımsal sorunları da tabii ki oluyor. Normal cep telefonları nasıl güncelleme, güncellemelerimiz var. O şekilde bunların güncelleme zamanı geldiği zaman da müşterilerimize kayıtsız kalmıyoruz. Yanlarına gidiyoruz, destek veriyoruz.
E, her telefona uygun sistemler mi?
Android ve iOS olan her telefon uygundur.
Peki, bunu da söylemiş olalım. E, çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
E, ilerleyen zamanlardaki hayallerinizi öğrenmek istiyorum. Çünkü bir iş başladı mı orada kalmıyor. İstikrar çok önemli. Bu konuda neler arzu ediyorsunuz?
Hayalde sınır yok. Biz isteriz ki zaten vizyonumuz ve misyonumuz gereği biz olduğumuz yerde kalmak istemiyoruz. Piyasanın öncü, talep gören firmalarından biri olmak istiyoruz ve zaten şu anda attığımız adımlar da bunu gösteriyor. Bu da bizim geleceğe umutla bakmamızı sağlıyor.
Evet efendim, çok teşekkür ederiz. Yolunuz açık olsun Çağlar Bey.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
E, keyifli bir sektör aslında. E, sizler de mutlusunuz.
Çok. Evet, evet.
Başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Evet sevgili izleyicilerimiz, teknolojinin bize her gün getirdiği yeni bir şey var. Bizler de bugün teknolojinin en önemli taraflarını konuşmuş olduk. Bir kez daha sizlerin huzurunda Çağlar Bey'e teşekkür ediyor. Programımıza devam ediyoruz.
Çok sağ olun.